Foça'mızın bilinmeyen koylarından birisindeyiz şu an. Çok güzel manzaralar. Böyle bir düzlük bir alanınız var. Masanızı, sandalyenizi alıp gelip bu şekilde kafanızı dinleyebileceğiniz çok güzel bir yer. Şu kayaların büyüklüğüne, yüksekliğine bakar mısınız? Şahane. Şurada sanırım bir mağaramız var. Mağara. Evet. Ya.
Parçalamış. Bütün bak su nasıl bulanık. Hep bu bulandırmış. Bütün şeyleri yemiş, canlıları. Yiyen de bu. Bak şunların normalde canlı olması gerekiyor. Bu arkadaş hepsini parçalamış.
Evet. Tutuyor bak bak nasıl tuttu. Aa! Bir tane de yavru ayağımın altında gidiyor şu an. Küçük yavru. Evet. Her yerde. Solucan mı?
Ha, su oluyor.
Solucanı. Ahtapotu benziyor sanki.
Şimdi hızlı hızlı nasıl gidecek? Çok hızlı gidiyor yani. Kamerayı bile yakalayamıyorum.
Bak bunları hep yiyen, öldüren, parçalayan o bak.
Evet.
Neyse bunlar da ona yem olsun artık. Çok güzel bir yer ya.
Şahane bir yer. Şu karşıda bir balıkçımız sanırım. Kendine göre bir yer bulmuş, burayı çevirmiş. Balığa çıkıyorlar. Tanıştık biz de arkadaşlarla. Biraz sanırım sadece yol sıkıntısı var. Aslında yol geliyor, kapısı da var ama işte anahtarla kilitliyorlar köylüler. Anahtarla açabilirse araba giriyor yani. Bu karşıdaki arkadaşlar konteyner falan getirmişler. Arka tarafta da, şu arka tarafında da var bir balıkçımız. Onlar da çevirmişler. İnşallah biz de bir tane atarız, böyle kafamızı dinlemek için geliriz. Karışa neden yok burada. Çok güzel ya. Ben bayıldım.